iki, bir.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün gördüğünüz gibi Çak.
Hello YouTube'lar, bugün
Yani Çak derken.
arkadaşlar çakı açtık.
Ben bindim, ben bindim.
Angry Birds. Arkadaşlar çakı.
İkinci part mı?
Evet, ikinci part arkadaşlar. Angry Birds.
Ben nereye uçuyorum? Uçak özellikle bir bastım. Gitti direkt.
Evet arkadaşlar.
Abi sen nasıl deviriyorsun onu?
Evet.
Hile var abi. Onu nasıl deviriyorsun sen?
Ya.
Abi hile var.
Gayet de,
Yapamıyorum onu.
gayet de hile yok arkadaşlar.
Abi öyle. Abi yapılmıyor.
Arkadaşlar sizce hile var mı yok mu?
Var. Abi bak şimdi bak.
Yok.
Beni izle bak abi. Videodan göreceksin abi. Şu kuleyi görüyor musun mesela?
Tamam görüyorum hadi.
Şu an abi hizalıyorum. Hizalıyorum. Şu an gidiyorum.
Ee,
Bak kırmadım işte.
abi birkaç kere vurursan kırılıyor kuleler. Değil mi arkadaşlar?
Abi söyleseydin ya.
Şunu söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone abone.
Eğer evet arkadaşlar, eğer bildirimleri açarsanız e, ilk videomdan siz haberdar olursunuz ve ilk yorumu siz atabilirsiniz.
Abi üstten aşağıya doğru geliyorlar. Yenileri geliyor.
Gerçekten. Gerçekten ha.
Oo kırdım.
Evet. Oh. Kır kır kır. Ben de yanındakini alıyorum.
Abi bak. Bak abi gidip yerine özel güç basarsan çok güçlü oluyorsun. Son anda. Hadi de.
Onu biliyorum. Ben bu taktiği Angry Birds'te de yapıyorum normal mobilde.
Abi havada asılı kaldım. Ya abi.
Siz yapıyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ben hemen geliyorum, bir saniye. Anne video çekiyoruz, şey yapmasan.
Bir dakika arkadaşlar, arkadaşım şu an gitti. Ben çok ben çok uzağa nişan alıyorum.
Arkadaşlar evet. Devam et. Evet hadi arkadaşlar yapacağız. Yapacağız yapacağız.
Abi dur nişan alıyorum. Nişan alma şeyine göre, göre nişan alınır. Let's go.
Oo hadi. Arkadaşlar spoiler versem mi vermesem mi hiç bilmiyorum.
Verme verme sakın verme.
Tamam. Şunu söyleyeceğim sadece. Burada çok eğlenceli bir şey var ama sır. Eğlenceli. Bunu da söyleyebilirim.
Abi e, bir tane daha eğlenceli var da söylemeyeceğim.
Sen, sen de söyleme, evet eğlenceli bir şey.
İlk harfini söyleyeyim mi?
Arkadaşlar ilk harfini söylüyoruz. B.
Benimki D.
D derken ben bulamadım. Yeni karakter miydi ya? Neydi o?
Hayır abi.
D, D, D.
Abi D olarak sen yeni karakter mi dedin?
Abi ne ki? Ben bilmiyorum. Benimki B. Tabii izleyiciler bilmiş olur.
Ha abi ya. Sen gittin sen. Abi ben söyle. Abi hayır. İkinci barda ben gidecektim.
Abi nereye atlayayım o zaman?
Boşluğa atla. Ya abi niye inmedin?
At Nasıl boşluğa atladım?
E abi inecektin işte.
Abi <laughs> shift'e de bastım olmuyor. Bu ne ya? Neyse hadi boş.
Abi bir daha sana gelirse artık ben gideceğim.
Abi gerçekten. Değil mi arkadaşlar? Çok oldu. Hepsinde ben gittim.
Abi hadi sen şurayı kırsana bir ya.
Bu
Ben uçmak istiyorum. Dur üzerine gidebilir miyim?
domuzları, domuzları boş ver. Burada çok eğlenceli bir şey var arkadaşlar.
He sen oraya gidiyor. Nereye gidiyorsun abi sen?
Domuzları boş ver. Domuzları boş ver.
Abi sen nereye gidiyorsun ki? Ben boşluktan da aşağı düştüm. Abi şuraya bir... Abi şuraya bir redle bir kırsana ya şu taş yeri. Gelse de bir yanıma.
Dur dur. Abi or- orası kırılmıyor değil mi arkadaşlar? Kırılmıyor orası.
Abi redle redle.
Ya abi redle de kırılmıyor. Sen onu boş ver gel.
Abi kırılıyor gel. Aa kırılmıyormuş gerçekten.
Kırılmıyor değil mi arkadaşlar?
Abi geliyor.
Sen benden daha mı bileceğim onu?
Ben unuttum abi. Neredesin abi sen?
Arkadaşlar çok eğlenceli bir şey var ve o eğlenceli şeye geldik.
Aa trambolin.
Ama
Abi trambolin çok eğlenceli ya.
evet. Evet arkadaşlar.
Belki de sapan. Ben ben. Abi bak abi çıkışa ben gideceğim.
Abi,
Çıkışa yüz, yüz ben gideceğim.
tam söz.
Söz.
Tereyağlı.
Tamam.
Tereyağlı.
Olmazsa e, eğer iyi de yapamazsan şey yapacağım.
Te-
Arkadaşlıktan ayrılacağım. <laughs>
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şurada bir yer var. Şurada bir yer var.
Abi neresi, ben bakabilir miyim?
Videoda görürsün. Değil mi arkadaşlar?
Abi bana söyle işte.
Videoyu izlersen görürsün.
Ya abi. Abi ney ney hadi söyle.
Söylemem, videoyu izleyeceğim.
Abi söyle.
Abi sürpriz, sürpriz söyleme.
Abi. Abi şu aşağıdaki balon bir yere atlanılır mı ya kendim?
Ya nereye uçtum ben?
Ya abi söyle hadi ya. Arkadaşından ayrıl.
Oha o kadar da değil değil mi?
Arkadaşından ayrıl gerçekten.
Abi neden?
Tamam arkadaşlar ayrılmayacağım ama niye söylemiyorsun?
Abi o kadar da deme de. Abi sen bunu görebilir misin? Senin çankın buraya yeter mi? Ben bilgisayarda olduğum için diyorum.
Abi nereye ki? Nereye bakıyoruz?
Abi gel gel gel. Şurada bak. Şurada bir yer var. Çankın yeter mi?
Şarkım yetmiyor ama şöyle gidebilirim.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Abi niye söylemedin?
Ya abi gel.
Abi söylediğin yere uçup şey yapacağım.
Arkadaşlar
Nere?
bak şu, şu taraf. Bak tam evet öne öne doğru öne.
Bu taraf.
Gördün mü?
Abi bizim gittiğimiz yerler var. Gerisi. Dur abi bir daha. Abi.
Hadi. Şu ikisini sen öldürüp uçacaksın. Arkadaşlar bu videoda görsün bence.
Abi ne ki? Gözükmüyor bak. Beni izleyenler bakın. Bakın uçuyorum. Ağaçlar var.
Arkadaşlar peki
Gittiğimiz yönler var. Buzlu yer var.
arkadaşlar, arkadaşlar beni izleyenler görürsünüz.
Abi ben tramboline atlayacağım.
Beni beni izleyenler görür. Hadi zıpla. Videonun zamanından olmayalım şimdi.
Abi sen sakın şey yapma abi. Sakın binme. Tamam sakın binme.
Söz tereyağlı.
Tamam sakın binme, sakın binme. Sakın.
Bak tereyağı, tereyağı üstüne sucuklu.
Heh. A- Ama bir daha sakın binme, sakın binme.
Tamam mı?
Sen sen sen, sen hiç binme.
Tereyağlı üstüne peynirli üstüne sucuklu üstüne yumurtalı söz. Hadi.
Tamam sakın binme şu an. Bu bitene kadar binme.
Arkadaşlar yemek menüsü oluşturdum ya.
Sakın binme. Şimdi sakın binme.
Yemek menüsü oluşturdum ve arkadaşlar en iyi yere geliyoruz.
Uçuyorum.
Göklerde kartal değildim. <laughs>
<laughs> Abi siyah ekran oldu.
Evet.
Abi balon geliyor.
Boss.
Abi.
Evet arkadaşlar ikinci boss'umuz. İkinci.
Evet abi ikinci boss'umuz.
Demek istediğim eğlenceli şey buydu.
Dedim bu muydu? Değil bu değildi. Ama söylemeyeceğim. Spoiler olacak.
Abi senin spoiler'ın ne ben hiç bilmiyorum. Neyse.
Abi klak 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 şey yapıyor.
Evet. Klank klank klank. Red P V P için. Sen çakala.
Red değil. Red değil, red değil. Bence de red alma abi.
Arkadaşlar bu red, bu
Abi boşlukta aşağı düşersen ne olacak? Bununla kaçabilirsin.
arkadaşlar bu çakı çok seviyor. O yüzden alıyor hep. Ya bir de paraşütle iniyorlar.
Abi ben ikisinin içinden geçebiliyorum abi.
Bu zor bir boss.
Ben ikisinden içinden geçebiliyorum.
Bu zor bir boss arkadaşlar. Bir zor, bu zor bir boss.
Hepsini içinden geçebiliyorum abi. Hepsini, hepsine vuruyorum ben. Özel gücümle.
Çak.
Bence de çak. Bak içlerinden geçeceksin ikisinin de.
Hiçbir şey yapamıyorlar. Çok hızlıyız yani. Kesinlikle.
Aa, öldüm ya.
Değil mi arkadaşlar ya? Arkadaşımla hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi.
<laughs> Abi benim canım azdı.
Ya arkadan da diğer ya arkadan diğer boss şey atıyor, bir de T N T atıyor.
Evet. E, final boss'u.
Ben biraz canımı dolduracağım.
Ben full saldırıyorum.
Neyse hadi senin için yardım edeyim.
Abi ben öldüm ki zaten. <laughs> Ben full, ben sadece saldırdığım için içinden geçerken bana vurabiliyorlar abi.
Abi savun.
O çok sıkıntı.
Abi savun. Neden şey yapıyor ki?
Abi can can can. Ultim e, özel gücüm olmasa ölmüştüm orada.
Arkadaşlar can dolduran bir karakter keşke o olsaydı bizde ya, değil mi?
Ah. Abi spoiler. Ben yok.
Abi spoiler değil bu. Değil mi arkadaşlar?
Abi T N T'leri abi T N T'ler düşüyor ya. Bunların üzerine düşsün.
Aa evet. Çok mantıklı.
Aldım. Aldım abi aldım.
Evet. İşte bu arkadaşlar.
İşte biz böyle easy peasy cheesy alırız. Abi çok sinirlendi. Kaçıyor.
Gerçekten kaçıyor.
Korkak korkak.
Korkak tavuk arkadaşlar.
Korkak. Korkak domuz o.
Oo, doğru tavuk değil bu. Arkadaşlar çok şey yaptı.
Abi birinci şeyi bitirdik.
Ve evet arkadaşlar durun. Şu an e, şey yapacağım. Bir saniye.
Kapatacağız.
Hayır hayır kapatma dur. Şu an şu anlık kapatma. Biraz şey yapacağız. Hemen yüklensin şu arkadaşlar.
Video. Aa şey loading. Abi ikinci şeye geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu an part ikideyiz. Acaba altı partta biter ya bu seri.
Altı partla bitmez abi. Diğerleri daha zor. Diğerleri çok uzun sürecek.
Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse hadi gel şuraya hemen. Abi yapma. Hemen gel şuraya. Gel.
Heh.
Gel yanıma gel yanıma gel.
Heh.
F beş mi?
Evet. F beş F beş. Sen de F beş at.
Abi yanında duruyorum, dur. <laughs> Abi dur dur.
Hadi.
Aklıma çok güzel fikir geldi, dur. Dur abi yan yana. Abi gel.
Dur.
Yanıma gel. Abi.
Evet. Arkadaşlar diğer bölüm part üçte olacak. Hepinize eee, hepinizi bay bay.
Bye bye.
Abone olmayı
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
unutmayın.